Evet çocuklar, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin genel çözümüne yine devam ediyoruz. Örneğimiz x kare artı m eksi bir x eksi m artı dört eşit sıfır denkleminin eşit iki gerçek kökü olduğuna göre m'nin pozitif değeri kaçtır diyor soruda. Öncelikli olarak ekran görüntüsünü alalım örneğin. Şimdi yine bir açıklamam var. İkinci dereceden denklemin, denklemlerin eşit iki kökü, aynı zamanda çakışık iki kökü, çift katlı kökü, çözüm kümesi bir elemanlı, kökler farkı sıfır, tam kare şeklinde ifade edilebilir. Hepsi aynıdır. Bu durumların her biri için geçerli olan diskriminantlarının sıfır olmasıdır. Yani eşit iki kök olması aynı zamanda çakışık iki kökü olması anlamına ya da çift katlı kökü olması anlamına gelir. Genelde bu deyimleri kullanırız daha çok. O zaman bu böyle bir durumla karşılaştığınızda denklemin deltası yani diskriminantının sıfır olduğunu hesaba katarak işlem yapacaksınız. Peki soruda denklemin eşit iki gerçek kökü olduğuna göre demişti. O halde yine denklemin deltası sıfır olmalıdır. Peki şimdi burada deltayı sıfır olarak alırsak diskriminantı hesaplarken A'yı, B'yi, C'yi de ifade etmemiz lazım. Şimdi burada A dediğim ifade x karenin katsayısı bir. B dediğim ifade x'in katsayısı olan m eksi bir. Bakın denklem burada ona göre. C dediğim ise sabit olan terim. Eksi m artı dört. Bakın bu da sabit olan terim. Şimdi buna göre deltayı yazıyorum. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Israrla tekrarlıyorum de diskriminantı. Bunu iyice ezberleyin. B'miz m eksi bir. Bunun karesi eksi dört çarpı A'mız bir. C'miz eksi m artı dört. Şimdi bunu açıyorum. M eksi birin karesi tam kare bir ifade. Neydi açılım? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi dört ile çarpıyorum artı dört m. Eksi dört ile çarpıyorum eksi on altı. Peki buradan m kare eksi iki m dört m daha artı iki m. Artı bir eksi on altı daha eksi on beş. O halde deltamız ne oldu bakın çocuklar? İfademiz m kare artı iki m eksi on beş oldu. Deltayı ne alacaktık? Sıfır alacaktık. Demek ki bu ifadeyi sıfıra eşitleyecekmişiz. Bakın burada yazdı artık. M kare artı iki m eksi on beş eşit sıfırsa ha, bu çarpanlarına ayrılıyor. Diskriminanttan bir daha çözmeye gerek yok. M karenin çarpanları m ile m.
Eksi on beşin çarpanları artı beş ile eksi üç. Hani neden artı beş ile eksi üç? Çünkü çarpımları eksi on beşi verecek. Toplamları da artı ikiyi verecek. Artı beş ile eksi üçü toplarsanız artı ikiyi verir. O halde çarpanlarımız m artı beş ve m eksi üç. Bakın şunları yan yana alıyorduk artık. Bunların çarpımı sıfır olmalıdır. O zaman ayrı ayrı m artı beşi sıfıra eşitlerseniz m eksi beş çıkar. M eksi üçü de sıfıra eşitlerseniz m de üç çıkar. E, bizden istenen m'nin pozitif değeri kaçtır diyor. Burada pozitif olan üç. Bakın diğeri eksi beşti. Dolayısıyla bizden istenen m'nin pozitif değeri üç olarak bulundu. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi ilk sorumuz iki x kare eksi dört x artı m eksi beş eşit sıfır denkleminin birbirine eşit iki gerçek kökü olduğuna göre bizden m'yi bulmamız isteniyor. Denklemin birbirine eşit iki gerçek kökü olması deltasının sıfır olmasını gerektiriyordu. O halde bakın A'mız burada iki, B'miz eksi dört, C'miz ise m eksi beş. Bunları görüyor olmanız lazım çocuklar. X karenin, x'in ve sabit terimler her birini yazdım. Delta eşittir b kare eksi dört A C. B'miz eksi dört, eksi dördün karesi, eksi dört çarpı A'mız iki, C'miz m eksi beş. Ne olmalıymış bu? Sıfıra eşit olmalıymış. Hadi ona göre çözelim. Eksi dördün karesi on altı. dört kere iki sekiz, eksi sekiz, m ile çarptım, eksi sekiz m. sekizi de beş ile çarptım. kırk, eksi ile eksinin çarpımı. Artı, o zaman bu artı kırk oldu. Peki toplarsak ne oldu burası? on altı, kırk, elli altı mı oldu? elli altı eksi sekiz m eşittir sıfır. Dolayısıyla elli altı eşittir sekiz m. Peki m ne olacaktır? elli altı bölü sekiz. Yani m eşittir yedi. Bizden istenen m değeri yediymiş. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda üç x kare eksi x artı m eksi bir eşit sıfır denkleminin çakışık iki kökü olduğuna göre m'yi bulmamız isteniyor. Çakışık kök yine delta'nın sıfır olması anlamına gelir. Yine buradan bakalım şimdi. A'mız üç. B'miz x'in katsayısı olan eksi bir. C'miz sabit terim olan m eksi bir.
Delta ne olmalıymış? Sıfır olmalıymış. Delta'yı bir yazalım şimdi. B kare eksi dört A C'yi. B'miz eksi bir, eksi birin karesi eksi dört çarpı A'mız üç çarpı C'miz M eksi bir. Bu ne olmalı? Sıfıra eşit olmalı. Güzel. Eksi birin karesi bir. Eksi dört ile üçü çarptım. Eksi on iki. Bir de M ile çarparsam eksi on iki M. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört kere üç on iki eşit sıfır. bir ile on ikiyi toplarsam on üç. on üç eksi on iki M eşit sıfır. Buradan on üçü yalnız bıraktım. on iki öbür tarafa artı olarak geçti. Her iki tarafı da on ikiye böldüm. on üç bölü on iki eşittir M. Peki benden istenen M burada kesirli bir sayı çıktı. on üç bölü on ikiymiş. Evet. Ekran görüntüsünü alıyoruz yine. Üçüncü sorumuzda mx kare eksi altı x eksi üç eşit sıfır denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre m kaçtır diyor. Yine ne anlama geliyor bu? Delta'nın sıfır olması anlamına gelir. Peki A'sını, B'sini, C'sini söyleyelim. Buradan A dediğimiz x karenin katsayısı m, B dediğimiz eksi altı, C dediğimiz eksi üç. O zaman deltamız B kare eksi dört A C. Ne oldu delta? B'miz eksi altı. Bunun karesi eksi dört çarpı A'mız M, C'miz eksi üç. Ne olacak? Sıfıra eşit olacak. Eksi altının karesi otuz altı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. dört kere üç on iki. Bir de yanında m var. Eşit sıfır. Buradan on iki m eşittir. otuz altı öbür tarafa eksi olarak geçer. M eşittir. Eksi otuz altı bölü on iki. Yani m eşittir. Eksi üç bulunur. Evet. Bu sorunun da yine ekran görüntüsünü alalım. Gelelim dördüncü soruya. X kare eksi parantez içinde m artı iki x artı bir eşit sıfır denkleminin çift katlı kökü olduğuna göre m'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Delta yine sıfır olmalı. Neden? Çift katlı kök. Değil mi? Çakışık kök, çift katlı kök, eşit kök gibi ifadeler verilmişse o zaman bu ikinci dereceden denklemin diskriminantının sıfıra eşit olması anlamına geliyordu. Buna göre deltayı sıfıra eşit diyerek bizden istenen oradaki bilinmeyen m gibi işte farklı harflerle gösterilen ifadenin bulunmasını sağlar. Şimdi A'mız x karenin katsayısı bir, B'miz x'in katsayısı olan eksi m artı iki, C'miz ise sabit terim olan birdir.
Delta b kare eksi dört a c. B eksi m artı iki. Bakın eksi m artı iki. Bunun karesini alıyorum. Eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz o da bir. Bu neye eşit olacak? Sıfıra. Şimdi çocuklar bakın m artı ikinin parantez karesini alacak olursak, e, hatta isterseniz hiç almayalım. Şu eksiden dolayı eksiyi kurtaralım. Diyelim ki m artı ikinin karesi eşittir. Eksi dört öbür tarafa artı dört olarak geçsin. E, bu ne anlama gelir? M artı iki iki de olabilir veya dört eksi ikinin de karesi olduğu için m artı iki eksi iki de olabilir. E, buradan m eşittir iki eksi ikiden sıfır çıkar. Buradan da m eşittir eksi iki eksi ikiden de eksi dört çıkar. Alabileceği en büyük değeri soruyor. Bakın en büyük değer sıfır. Çünkü eksi dört daha küçük bir değer. O zaman bizden istenen m'nin alabileceği en büyük değer sıfırmış. Evet, ekran görüntüsünü bunun da alalım hemen. Şimdi beşinci soruda mx kare eksi iki kök iki x artı m eksi bir eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir eksi x iki eşit sıfır olduğuna göre m'nin negatif değeri kaçtır diyor. Şimdi x bir e, eksi x iki eşittir sıfır demek x bir eşittir x iki demektir. Yani kökler birbirine eşit demektir. E, kökler birbirine eşitse yine deltası sıfır olur. O halde ben burada A'yı, B'yi, C'yi yazayım yine. A'mız M, B'miz eksi iki kök iki, C'miz de M eksi bir. Deltamız sıfır olacak. Bakın delta eşittir B kare eksi iki kök ikinin karesi. Eksi dört çarpı A'mız M, C'miz M eksi bir. Bu neye eşit? Sıfıra eşit. Eksi iki kök ikinin karesi. Eksi ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz. Yani kök ikinin karesi de iki olduğu için bu sekiz. Eksi dört m ile m'i çarptım. Eksi dört m kare. Eksi ile eksinin çarpımı artı artı dört m eşittir sıfır. E, şimdi bu ifade ikinci dereceden bir ifade oldu. Şimdi bunu da çarpandan ayırmam lazım ki. Şöyle yapalım. Her tarafı bir dörde bölelim önce. dörde bölersek bakın şöyle olur. iki eksi, iki eksi m kare artı m eşittir sıfır olur. Her tarafı dörde bölüyoruz. Niye böldük? Çünkü işi biraz daha kolaylaştırdık. Hani büyük sayılarla uğraşmaktansa daha küçük sayılarla işlem yapmak işi kolaylaştırır. Şimdi bu eksi, bu artı, bu artı. E, işaretleri değiştirecek olursak m kare artı olur. M eksi olur. iki de eksi olur. Sıfırın işareti olmadığı için ondan hiç dokunmama gerek yok. Eşittir sıfır. Şimdi bakın m kare eksi m eksi iki çarpanlarına ayrılır.
Bunun çarpanları m ile m, bunun çarpanları eksi iki ile artı bir'dir. Çarpımları eksi iki, toplamları eksi bir olacağından dolayı m eksi iki çarpı m artı bir eşittir sıfır şeklinde ifade edilebilir. Bu ne anlama geliyor? M eksi iki sıfır, yani m eşittir iki. M artı bir eşit sıfır. Buradan da m eşittir eksi bir çıkar. M'nin negatif değeri kaçtır? M'nin negatif değeri eksi bir'dir. Diğeri pozitif çünkü. Evet, alalım bunu da. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer soru. iki x kare eksi dört x artı m eksi üç eşit sıfır denklemi tam kare olduğuna göre m kaçtır diyor. Tam kare demek de yine delta'nın sıfır olması anlamına gelecek. E o zaman buradan yine a'yı söyleyelim. A iki, b'miz eksi dört, c'miz m eksi üç. Delta eşittir b kare eksi dört A C. Delta eksi dördün karesi eksi dört çarpı a'mız iki, c'miz de m eksi üç. Ne olmalı? sıfır olmalı. Eksi dördün karesi on altı. Eksi dört ile ikinin çarpımı eksi sekiz. Bir de içeride m var. Eksi sekiz m. Sonra eksi sekiz ile eksi üçün çarpımı artı yirmi dört eşittir sıfır. yirmi dörtte de on altıyı topladım. kırk eksi sekiz m eşittir sıfır. Buradan kırk eşittir sekiz m. Her tarafı sekize böldüm. O zaman kırk bölü sekiz eşittir m. Yani m eşittir beş. Benden istenen m kaçtır diyor. M'yi buldum. M değerimiz beş olarak bulunur. Evet, hızlıca bunu da alalım. Devam ediyoruz. İkinci dereceden bir bilinmeyenli yine denklemlerin genel çözümüyle ilgili dördüncü tip örneğimiz. Soruda iki tane ikinci dereceden denklem verilmiş bakın. X kare artı beş x artı m eksi bir eşit sıfır ve x kare artı m artı bir x artı üç eşit sıfır. Denklemlerinin birer kökü eşit olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Şimdi denklemlerin ortak bir tane kökü olacak. Ekran görüntüsünü alalım, ona göre çözüme gideceğim. Evet, ortak kök x bir olsun. O zaman ortak kök denklemleri her zaman sağlar. Diyorum ki burada x gördüğüm yere x bir, ikinci denklemde de x gördüğüm yere x bir yazıyorum. Ve x bir kareli terimi yok etmeye çalışıyorum. Maksat x biri bulmak. Ee, üsttekinden alttaki denklemi çıkarırsam bakın x, x birin kareleri gidiyor. O zaman buradan beşten neyi çıkarıyorum? M artı biri çıkarıyorum.
M eksi birden de üçü çıkarıyorum. Neye eşitliyorum? sıfıra. Çünkü toplamları sıfır. Yani sıfırdan sıfır çıkınca da sıfır kalıyor. E burası ne oldu şimdi bakın çocuklar? beş eksi m eksi birden dört eksi m x bir artı burada ne kaldı? Eksi bir var. Bir de üç çıkarttım. Eksi dört oldu burası. Tabii bir de m'imiz vardı. Peki buradaki ifadeyi m eksi dördü diğer tarafa attım. dört eksi m olarak gitti. Her tarafı dört eksi m'e böldüm. x bir burada dört eksi m bölü dört eksi m bir olacaktır. Bakın dört eksi m'e böldüm. Bunu da dört eksi m'e böldüm. Bunlar gidiyor. E bu da gidince bir kaldı. O zaman x bir bir. Demek ki ortak köklerden birisi birmiş. E peki kökler her iki denklemi de daima sağlıyor. O zaman denklemler, e, denklemlerden birinci de x gördüğümüz yere bir yazıyorum ve m'yi buluyorum. Ne oldu? birin karesi artı beş çarpı bir artı m eksi bir. E buradan da birler gitti. M yalnız kaldı. beşi öbür tarafa attım. M eşittir eksi beş bulundu. Evet, ekran görüntüsünü alalım çocuklar bu sorunun da. Şimdi buradaki sorumuz x kare eksi iki x eksi üç m eşit sıfır ve x kare eksi beş x eksi altı m eşit sıfır denklemlerinin birer kökleri eşit olduğuna göre m'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi denklemin ortak kökleri varmış. Denklemin birer kökleri ortak. O zaman bu ortak kökü x bir olarak alalım. Ortak kök x bir olsun. O halde x birin karesi eksi iki x bir eksi üç m eşittir sıfır. İkincide de x birin karesi eksi beş x bir eksi altı m eşittir sıfır. Üstteki denklemden alttaki denklemi çıkarıyoruz. Yani bu eksi oluyor, bu artı oluyor, bu artı oluyor. Taraf tarafa topluyoruz yani. x bir kareler gitti. beş x birden iki x bir çıkarsa üç x bir kaldı. altı m'den üç m çıktı, üç m kaldı. Eşittir sıfır. E buradan üç x bir eşittir eksi üç m. Her tarafı da üçe bölersem x bir eşittir eksi üç m bölü üçten. üçler sadeleşti. O zaman x bir eşittir eksi m kaldı. E, peki şimdi buradaki ifademize bakacak olursak x bir eşittir eksi m. Bu denklemi sağlaması lazım. O zaman denklemlerden herhangi birisinde x gördüğüm yere m değerini yazacağım. Hangisinde yazalım? Birinci denklemde yazalım. Denklemimiz x kare eksi iki x eksi üç m eşittir sıfırdı. X gördüğüm, daha doğrusu e, şurası x bir pardon. X gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi m yazıyorum. Eksi m'in karesi eksi iki çarpı eksi m eksi üç m eşittir sıfır. Eksi m'in karesi m kare. Eksi ile eksinin çarpımı artı, bu artı iki m, bu eksi üç m eşittir sıfır. Buradan m kare eksi üç m artı iki m daha eksi m eşittir sıfır şeklinde.
Burayı da m ortak parantezine alırsam m çarpı m eksi bir olarak yazabilirim. Bakın ikinci derece bir denklemi çarpanlarına ayırarak buradan da çözüme ulaşabilirim. Yani m eşit sıfır olabilir ve m eksi bir sıfır olabilir. Buradan m bir çıkar, sıfır çıkar. Demek ki iki tane farklı değer vardır ki bizden en büyük değer istiyor. O zaman m'nin alabileceği en büyük değer birdir. Değil mi? sıfır daha küçük. Bu büyük olan, daha doğrusu en büyük olan. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Evet, şimdi dersimizin son sorusuna geçelim. E, bu derste biraz kafanız karışmış olabilir. Çünkü e, konuyla ilgili hızlıca e, epey soru çözdük. Bununla ilgili ikinci derece denklemlerin hem çözümü hem de delta ile ilişkilendirilmesine dair örneklerimiz oldu. E, şimdi bununla ilgili soruları lütfen tekrar tekrar e, çözmeye çalışın. Videolarımızı da izlemeye çalışın. Şimdi son sorumuzda, bu dersin son sorusunda mx kare eksi x artı n eksi bir eşit sıfır. Ve ikinci denklemim de n eksi iki çarpı x kare artı iki x artı m artı bir eşit sıfır denklemlerinin çözüm kümeleri birbirine eşit olduğuna göre m ile n'nin toplamı bizden isteniyor. Bir ipucu vermiş. Diyor ki ikinci dereceden iki denklemin çözüm kümeleri aynı ise denklemlerin katsayıları oranı birbirine eşittir. O zaman x karelerin, x'lerin ve sabit terimlerin oranlarını birbirine eşitleyebilirmişim. Bakın şimdi x karenin katsayısı m bölü burada x karenin katsayısı n eksi iki eşittir. Burada x'in katsayısı eksi bir bölü burada x'in katsayısı iki eşittir. Burada sabit terim n eksi bir bölü burada sabit terim m artı bir. Bunları yazabilirmişim. Şimdi buradan her bir ifadede m ve n değerlerini bulmaya çalışacağız. Nasıl yapabilirim? Şimdi şu iki orantı da, yani şu iki oran bir orantı oluşturuyor. Bir bunu çözebilirim, bir de bunu çözebilirim. Dolayısıyla buradan m ve n'leri e, ayrı ayrı çözebiliriz. Şimdi şu ikisi için yapıyorum. Buradan iki m eşittir. Eksi bir ile çarpınca eksi n artı ikiye. Dolayısıyla iki m artı n eşittir iki çıkıyor. Bu birincisi. Bir de şu ikisine bakalım. Şu ikisi için de iki n eksi iki eşittir. E, eksi m eksi bir. Bunları da öbür tarafa atarsam bakın iki n artı m eşittir. iki öbür tarafa artı olarak giderse ikiden bir çıktı. bir kaldı. Bu da ikinci denklem. Ha, iki m artı n ikiymiş. iki n artı m de birmiş. E, o zaman ben bunları taraf tarafa toplarsam bakın ne olacak şimdi? iki m artı n eşittir iki. Buradan da m artı iki n eşittir birmiş. Taraf tarafa topluyorum. Şu ikisini yer değiştirip yazdım. Bu ikisinin toplamı üç m. Bu ikisinin toplamı üç n eşittir üç. <clears throat> Her tarafı üçe bölün. M artı n eşittir bir. Benden istenen neydi? M artı n. Bulduk.
Evet, bu dersin de son örneğini yapmış olduk. Şimdi yine bundan sonra e, ikinci dereceden denklemlerle ilgili sorularımıza devam edeceğiz.